Herkese selamlar. Evet. Şu an bir e, okulun bahçesindeyim. E, çardaktayım bir tane. İlk defa galiba dışarıda video çekiyorum ama bu videonun konusu e, tercih sonuçlarım. Hemen zaten ekrana koymuşumdur, büyük ihtimalle görürsünüz. E, ya gel Ankara Üniversitesi bilgisayar. E, dördüncü tercihimdi. Şöyle söyleyeyim. E, ben bir kere burası gelmez diyordum. Çünkü burası on bin dört yüze kapatmış. Ve bu sene bilgisayar mühendislikleri mi yazılım mı ne bilmiyorum ama bayağı geriye düşmüş. Öyle gördüm yani. Benim birkaç arkadaş mesela tercih yapmış. Ee, on K önündeki üniversite falan gelmiş böyle. Ee, o da yazılım istemişti mesela. Böyle yani bir geriye atma falan bir şeyler var ama çözemedim. Neyse gelmiş. Ankara Üniversitesi bilgisayar gelmiş. İyi yani iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, tercihte büyük ihtimalle bana İstanbul Üniversitesi bilgisayar gelecekti arkadaşlar. O on dört bin üç yüz ile mi ne kapatmıştı. İşte benimki de on, on üç bin üç yüz sıralamam var. Ee, ama ya zaten bu büyük ihtimalle gelmez diye bunu yazmıştım. Geldi. <laughs> Hani mutsuz muyum değilim. Güzel bir üniversite. Zaten Ankara'yı İstanbul'dan daha fazla istiyordum ben. Tamam, İstanbul'da iş olanakları falan tabii ki daha fazla. Ona bir lafım yok ama ya bilmiyorum, böyle Ankara'nın Ankara beni daha çok çekiyor içine. Öyle söyleyeyim. Ee, ya böyle. Bir de ben size geçen videoda demiştim ki işte bu e, Y K S sürecimi anlattım. İşte birkaç tane taktik maktik varsa onları vereceğim bir video yapacağım demiştim de yapmadım. Niye yapmadım? Çünkü ya bir kere on üç bin üç yüzüncüyüm. Hani çok da anlatacak bir şeyim yok, öyle söyleyeyim. Ben de hani öyle özel bir taktiğim falan yok ya da öyle söyleyeyim. Hani sadece ders çalıştım ben. Çok farklı bir şey de yapmadım yani. Bir anlatmaya başlayayım yani bir videoya böyle giriş yaptım. Aklıma bir şey gelmiyor. Yani Türkçe çalış, sosyal çalış, matematik çalış. Böyle böyle aklıma şeyler geliyor. O yüzden çekmedim. Hani gerekli yoktu. Ee, böyle taktikler siz en iyisi ilk on bine girenlerden falan izleyin. Ya da ilk bin mesela, mesela ilk bine giren elemanlardan kesin dinleyin. Sizin için daha iyi olur. Hani benim taktiğim maktiğim yani çok yok arkadaşlar. Size verebileceğim en büyük taktik ee, çalışın. Çok çalışın <laughs> yani. Ama şey yani bazıları diyor ya verimli çalış dört beş saat. Hayır yani fazla çalışın. Bir şey olmaz. on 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 iki saat çalışın mesela. Hani fark etmez o. Zaten bir yerden sonra veriminiz düşmek zorunda hani. Onun kaçarı yok. Neyse böyle. Ee, hepinize e, iyi günler diliyorum. İnşallah istediğiniz üniversitede de gelmiştir sizin. Ee, görüşürüz.